Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayı boyunca Samsun İl Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Bürosu görevlileri olarak hafta içi her gün aile ile ilgili bir konu ile karşınızda olacağız. Öncelikle hepinizin Ramazan ayı hayırlara vesile olsun. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eylesin. Aile ile ilgili her gün bir konu ve bir konukla hafta içi her gün karşınızda olacağız. Sıcak sohbetlerimizde sizlerle beraber olmak bizleri mutlu edecektir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd, Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, bugün İslam'da kadın ve erkek konusunu konuşacağız. Allah insanı tek bir nefisten yaratmış, sonra ondan da eşini var etmiştir. Bu iki cinsten insan nesli türemeye başlamıştır. Konumuzla alakalı olarak Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde Yüce Rabbimiz, "Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan ve ondan da eşini yaratan, ikisinden de birçok erkek ve kadın üretip yayan Rabbinize itaatsizlikten sakının" buyurmuştur. Yine konumuzla alakalı olarak Hucurat suresinde de Rabbimiz, "Ey insanlar, şüphe yok ki biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve birbirinizi tanımanız için sizi boylara ve kabilelere ayırdık. Allah katında değerli olanınız, ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır buyurmuştur. Değerli kardeşlerim, <clears throat> eşi kendi cinsinden yaratılan insan bu haliyle Rabbinin varlığına delil olan bir ayettir. Rabbinin varlığına delil olan bir ayettir. Kadın ve erkek yaratılışın temel unsuru olan insanın birbirini tamamlayan iki parçasıdır. Biri olmadan diğeri hep eksiktir. Kadın ve erkek birbirlerinin örtüsüdür. Allah, onlar size örtüdürler, siz de onlara örtüsünüzdür buyurmuştur. Bakara suresi yüz seksen yedinci ayeti kerimesinde. Örtü güven vericidir. Örtü insanı koruyucudur. Örtü insanı soğuktan ve sıcaktan koruyucudur. Örtü benzetmesini yapması Rabbimizin bu anlamda gerçekten çok anlamlı, çok derin bir mesaj vermektedir bizlere.
Allah bizi tek bir nefisten yaratmıştır. Ondan da eşini, eşimizi yaratmıştır. Özümüz birdir, yaratıcımız birdir. Biz bir bütünün parçalarıyız. Kadın ve erkek olarak birbirimize daima muhtacız. Neden muhtacız? Çünkü Yaradanımız, Rabbimiz böyle yaratmıştır. Birimiz olmayınca diğerimiz yarımdır, eksiktir, huzursuz ve mutsuz oluruz. Birbirimizde sükun bulalım diye kadın ve erkeği birbirine ait olarak, birbirine bağlı olarak yaratmıştır Rabbimiz. Kadın ve erkek eksik yönlerini birbirleriyle tamamladı. Birbirinde olmayan özelliklerini, birbirinde olmayan özelliklerine Allah için teslim oldular. Birbirlerini olduğu gibi kabullenirse kadın ve erkek birbirlerinin hayrı olurlar. Farklı yaratılışımız üstünlüğümüzden değildir, birbirimizi tamamlamamız içindir. Yani erkeğin erkek olmadan evvel insan, kadının da kadın olmadan evvel insan olduğunu, insan olma bağlamında kadının ve erkeğin denk olduğunu dikkate alalım. Değerli kardeşlerim, kadın ve erkek konusu gündeme geldiğinde, tartışmalar olduğunda genelde birbirlerinin eksik yönleri üzerine durulur. Birbirlerinin eksiklikleri söylenir. Yani bardağın yarısı boş mu, dolu mu kısmı genelde gündeme getirilir. Asıl mesele bardağın dolu mu boş mu olduğu değil, bardakta ne olduğu önemlidir. Yani yaratılış özelliklerinde erkeğin ve kadının hangi özelliklere sahip olduğu bizler için daha önemlidir. Kadın ve erkek özellikleri noktasında kadın insan olarak, biyolojik olarak dişidir ama erkeklerle paylaştığı önemli bir insan olma paydası vardır. Erkek de insan olarak, biyolojik olarak erildir ama onun da kadınlarla paylaştığı önemli bir insan olma temeli vardır. Kadın ve erkek olarak yaratılan her iki cinsiyet kendi davranışını, duygusunu, düşüncesini ve estetiğini üretir. Kadın cinsiyeti kadınlık dediğimiz bir biçim üretirken erkek cinsiyetinden de erkeklik dediğimiz bir biçim, bir özellik ortaya çıkmaktadır.
Değerli kardeşlerim, kadın olalım, erkek olalım, yaşadığımız bu hayat süreci, dünyada yürütmüş olduğumuz, yaşamış olduğumuz bu hayat süreci gece ve gündüz yaşıyoruz. Gece ve gündüz birbirine devam eden bir şekilde bu hayatı yaşıyoruz. Tabii ki gece karanlığı gündüz de aydınlığı temsil etmektedir. Karanlıkta yürümek zordur. Neyle karşılaşacağımızı bilemeyiz. Ayağımıza neyin değeceğini, bizi hangi çukurun beklediğini, aniden karşımıza çıkanın ne olduğunu karanlıkta bilemeyiz. Hayatın aydınlığı da tek başına yürümek kolay sayılmaz. Aydınlık da bir anlamda göz kamaştırır çünkü. İnsan karanlığın ve aydınlığın zorluğunda nasıl yürüyecektir? Bu soruyu ben önemsiyorum. Karanlığın ve aydınlığın zorluğunda hayat sürecinde nasıl yürüyeceğiz? İnsanı kadın ve erkek olarak iki cinsiyette yaratan Rabbimiz, karanlıkta ve aydınlıkta yürümeyi en küçük ölçekte tek kişilik değil, iki kişilik olarak, yani kadın ve erkeğin birlikteliği olarak ayarlamıştır. Hazreti Adem ile Hazreti Havva annemiz nasıl ki cennette, aydınlıkta birlikte idiyseler, cennetten de birlikte çıkarılmış, sonra dünyada da birlikte yol almışlardır. Dünyadaki aydınlık ve karanlık günleri birlikte seyretmişlerdir. Değerli kardeşlerim, erkeklik deyince Rabbimizin erkeklere vermiş olduğu bir takım özellikler var. Bunlardan ilk akla gelenler himaye etme, koruma, koruyup gözetme, güçlülük, cesaret, mertlik, yiğitlik, yüreklilik ve kahramanlık gibi özellikleri Rabbimiz yaratılışta daha çok erkeklere vermiştir bu özellikleri. Bu özellikler hem karanlığın içinde yol alırken hem de aydınlığın göz kamaştırmasına karşı insan varlığının kendini güvende hissetmesine vesile olmak üzere yaratıcının erkeğe yerleştirdiği özellikler olsa gerektir. Bizlerin il müftülükleri bünyesinde bulunan Aile ve Dini Rehberlik Bürosu'nda yapmış olduğumuz görüşmelerde kadınların kendilerini şöyle tanımladığına şahit oluyoruz. Bir ağacın gölgesinde olmak istiyorum ama tek başıma olmak istemiyorum diyor birçok kadın.
Bu cümle kendi içinde şunları barındırıyor aslında. Birçok kadın erkeğimin benimle ilgilenmesini istiyorum, beni düşünmesini istiyorum, beni dinlemesini istiyorum, sorunlarım olduğunda çareler bulsun istiyorum, bana destek olsun istiyorum, beni taşısın istiyorum, bana sahip çıksın istiyorum gibi anlamlar ifade ediyor aslında bu cümle. Kadınlığın özelliği, yani kadınlarla alakalı özelliği Rabbimiz nasıl vermiştir, onların ne gibi özellikleri vardır dediğimizde öne çıkan başlıklardan birkaç tanesi şunlardır. Daha çok letafet, nezaket, şefkat, incelik, yumuşaklık, sükunet kadınlığın kadınlara verilmiş olan temel özelliklerdendir. Benim de bu konuda dikkatimi çeken önemli özellik ise şefkat konusudur. Karşılık bekleme gereksinimi duymadan ötekine duyulan ilgi olarak şefkatin, kadınlığın, kadınlık özelliğinin en temel, en üretken kavramı olduğunu düşünüyorum. Kadınlığa özgü şefkatin günümüzde daha çok kadının çocuklarına yönelen özel ilgisi gibi algılanması aslında önemli bir eksiğimizdir. Gerçekte kadınların şefkat kahramanlığı çocuklarla sınırlı kalmaz ve kalmamalıdır. Kadının şefkati onun eşiyle ilişkisini ve başka birçok ilişkiyi kapsayacak genişlik ve derinliğe sahip olduğu ölçüde kahramanlıktır. Ne yazık ki modern hayatta kadınların kişiliği letafet ve şefkatten birazcık hırçınlığa doğru kaydığını görebiliyoruz. Oysa hırçınlık kadınlığın üzerinde hiç de oturmayan, kadına hiç de yakışmayan bir özellik olarak gözüme çarpıyor benim. Konumuzla alakalı olarak Hazreti Peygamber Efendimizle Hazreti Ayşe arasında bir diyalogtan bahsetmek istiyorum. Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana, ben senin benden memnun olduğunu ve bana kızgın olduğunu bilirim dedi. Ben de bunu nereden bilirsin dediğimde, benden memnun olduğun zaman La ve Rabbi Muhammed, Muhammed'in Rabbine yemin olsun dersin. Eğer kızgınsan La ve Rabbi İbrahim, yani İbrahim'in Rabbine yemin olsun dersin buyurdu.
Tabii ki bu diyalogta, bu hadis-i şerifte Peygamber Efendimizle Hazreti Ayşe arasındaki bu diyalog bir eş diyaloğudur, bir eş ilişkisidir ve her ilişkide olduğu gibi burada da içinde bir takım alınganlıklar gizlidir. Hazreti Ayşe bu diyalogta e, kadınlığın derinliğini, inceliğini o kadar güzel gösteriyor ki ve hadis şöyle devam ediyor. Diyor ki, evet diyor, doğru, doğru ey Allah'ın Resulü. Ama ben ancak senin şahsına değil ismine küsebilirim şeklinde e, kırıldığında, küstüğünde, alındığındaki tavrını e, ismine e, küsebilirim şeklinde ifade ediyor. Tabii ki Hazreti Ayşe'nin bu cevabının içerisinde bir incelik gizli, bir letafet gizli, bir sükunet yağıyor adeta Hazreti Peygamber'in kalbine. Son söz olarak, konumuzla alakalı olarak Doğan Cüceloğlu'nun bir sözüyle konuşmamı bitirmek istiyorum. İnsanlar diğer insanlara yaptığı hizmet içinde gelişir ve olgunlaşır. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sevgi ve saygılarımla.